Akademik Kimya YouTube kanalımızdan herkese merhaba. Bölüm 3, bölüm sonu örnek soru çözümüyle devam ediyoruz. Altı çizili elementlerin yükseltgenme basamağını birlikte bulalım. Yükseltgenme basamağının bulunması ile ilgili daha önce hazırlamış olduğumuz videomuz vardı. Onu izlemenizi tavsiye ederim. Örnek soru çözümlerine ondan sonra bakarsanız daha doğru bir şekilde anlarsınız. Kurallarımız vardı. O kurallara göre soru çözümü yapacağız. Kurallarımızın sıralaması önemliydi. O yüzden mutlaka hatırlamış olalım. Cr2O7 2- çok atomlu anyonunda kromun yükseltgenme basamağını sormuş. Kurallarımızda ikinci kural diyordu ki bize bir kompleks iyonun yükü atomların yükseltgenme basamağının toplamına eşittir. Yani burada 2 tane kromun yükseltgenme basamağıyla 7 tane oksijenin yükseltgenme basamağını topladığımız zaman bu anyonun yükü olan eksi 2'ye eşit olmalı. O zaman kromun yükseltgenme basamağını bilmiyoruz. 2 çarpı x diyelim ona. Artı 7 çarpı eksi 2 oksijenin yükseltgenme basamağı ve bu da anyonun yüküne eşit olmalı, yani eksi 2 eşit olmalı. Buradan kromun yükseltgenme basamağı artı 6 şeklinde bulunur. S8 yine kurallarımızın ilki bize diyordu ki serbest element atomlarının yükseltgenme basamağı sıfırdır. O zaman kükürtün yükseltgenme basamağı sıfırdır diyoruz. KO2 potasyumu sormuş bize. Dördüncü kuralımızda diyor ki 1A grubu elementlerinin yükseltgenme basamağı artı 1'dir. Yani potasyumun yükseltgenme basamağı artı 1 olmalı. PF5 için de 5. kuralımız önemli. Orada da diyor ki flor tüm bileşiklerinde eksi 1 değerli kalır. O zaman bu bir nötral bir bileşik. Hepsinin yükseltgenme basamağını sıfıra eşitlememiz gerekiyor. Fosfordan bir tane var. Ona x diyelim. Artı 5 tane flordan eksi 1 değerlikli eşittir 0 olmalı. Buradan fosforun yükseltgenme basamağı artı 5 şeklinde bulunur. Na2O2 yine dördüncü kuralımız bize diyor ki 1A grubu elementleri artı 1 değerli kalır. O zaman sodyum artı 1 değerli kalacak. Bize oksijeni sormuş. Sodyum artı 1 değerlik alıyorsa nötral bir bileşik toplam yükseltgenme basamaklarının toplamı sıfıra eşit olmalı. 2 çarpı artı 1 artı 2 çarpı x eşittir 0 olmalı. Buradan oksijenin yükseltgenme basamağı eksi 1 şeklinde hesaplanır. Devam edelim. CaC2. Yine dördüncü kuralımız 2A grubu elementleri artı 2 değerli kalır. Ve bir nötral bileşik. Bunun toplamı sıfırdır. O zaman karbonu hesaplayalım. Kalsiyum artı 2 değerlik alacak. Artı 2 çarpı Karbona X diyelim, eşittir 0 olmalı. Buradan karbon eksi 1 değerlikli çıkar. Devam edelim. HCl. 6. kuralımız hidrojenin yükseltgenme basamağı metal hidrürlerinde eksi 1, onun haricindeki diğer tüm bileşiklerinde artı 1 değerliklidir diyordu. Bu da bir metal hidrür olmadığına göre o zaman hidrojen artı 1 değerlik alır diyoruz. OF2. OF2'de iki tane kuralımız var. Oksijenin yükseltgenme basamağının eksi 2, florun yükseltgenme basamağının da eksi 1 olduğunu söyleyen iki tane kuralımız var. Fakat florun yükseltgenme basamağının eksi 1 olduğunu söyleyen kuralımız daha önce geldiği için kural 5, oksijeninki kural 7, kural 5 daha önce geldiği için önce florun eksi 1 olduğunu kabul ederek oksijeni hesaplamamız gerekiyor. 2 tane flor var. O zaman 2 çarpı eksi 1 artı oksijeninkini bilmiyoruz ve nötral bir bileşik, bunu 0 eşitleyeceğiz. O zaman buradan oksijenin değerliği artı 2 şeklinde çıkar. Burada olduğu gibi iki tane kural çakıştığında hangi kural önce geliyorsa onu önce uygulamamız gerekiyor. Burada florun kuralı oksijenin kuralından önce geldiği için önce flora eksi 1 değerlik verdik. Sonra oksijeni hesapladık. Devam edelim. SO4 eksi 2. Yine çok atomlu bir anyon. Hepsinin yükseltgenme basamakları toplamı anyonun yüküne eşit olmalı. Kükürtü sormuş bize. Oksijen eksi 2 değerli kalır. Dolayısıyla kükürt bir tane artı, bilmiyoruz ne olduğunu. 4 tane oksijen eksi 2 değerlikli eşittir eksi 2 olmalı. Bu anyonun yüküne eşit olmalı. Buradan kükürtün değerliği artı 6 şeklinde hesaplanır. Diğeri Hg2O2. Burada da oksijen eksi 2 değerlik alacak. Yine nötral bir bileşik. Hepsinin yükseltgenme basamağının toplamını sıfıra eşitleyeceğiz. O zaman civanın yükseltgenme basamağını bilmiyoruz. 2 tane civa var. 2 çarpı x artı 2 tane oksijen var. 2 çarpı eksi 2'den sıfıra eşitleyeceğiz bunu. Buradan civanın yükseltgenme basamağını artı 2 olarak hesaplarız. Diğerinde de Hg2Cl2. Yine klor eksi 1 değerlik alacak ve nötral bir bileşik. Hepsinin yükseltgenme basamakları toplamı sıfıra eşit olmalı. Civanınkini bilmiyorum. 2 çarpı x artı 2 çarpı eksi 1. Bunu sıfıra eşitlediğim zaman buradan da civanın yükseltgenme basamağı artı 1 şeklinde çıkar. Zaten civa birden fazla değerlik alan bir metaldi. Ve biz bu civa iyonunu gösterirken civa artı 2'yi bu şekilde, civa artı 1'i de Bu şekilde göstermiştik. Bunu da zaten önceki videolarımızdan biliyoruz. Evet, yükseltgenme basamağı hesaplaması ile ilgili örnek sorularımız bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.